Değerli meslektaşlarım, hepinize merhaba. Sonunda e, YouTube sürecine başladık. YouTube ile yayın yapmaya başlıyoruz. E, ders anlatmadan önce kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bu tanıtım videosunda şunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle YouTube sürecimiz nasıl başladı? Biliyorsunuz hepiniz de aslında Instagram üzerinden hap video şeklinde videolar yayınlamamla tanıştık. Bu hap videolar e, şu şekilde yayınlanmaya başlandı aslında. Ben çevremdeki P D R'cilerle, özellikle K P S S'ye hazırlanan P D R'cilerle sürekli temas halindeyim. Ve şöyle bir sıkıntı olduğunu gördüm bu süreçte. İnsanlar, özellikle dershaneye gidemeyenler evlerinde oturup çalışmak zorunda kalıyorlar ve evlerinde kaliteli bilgiye, doğru bilgiye ulaşma konusunda büyük sıkıntılar çekiyorlar. Bunu gördüm. Dedim küçük videolar yayınlarız, kısa kısa videolar yayınlarız ve onlara bir nebze de olsa fayda sağlarız. Ve e, bu faydayı sadece işte kendi bulunduğum çevreyle değil de bütün P D R camiasıyla paylaşmak istedim. Okul öncesiyle ilgili de videolar yayınladım. Videolar yayınlamaya devam edeceğiz YouTube üzerinden. Yani bazı insanlara fayda sağlayacaksak alanda ulaşabildiğimiz herkese fayda sağlayalım anlayışıyla hap videoları yayınlamaya başladım. Hap videoları sevdiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Benimsediniz. Bir süre sonra hap videolar yeterli gelmemeye başladı. Bana gelen e, mesajlar özellikle YouTube'a geçmem üzerine istekler içeriyordu. E, bunları bir süreye kadar tolere edebildim. Bir süreden sonra baktım olacak gibi değil. Dedim demek ki YouTube'dan insanlar daha fazla fayda sağlayacaklarına inanıyorlar. YouTube'a geçmeye karar verdim. Fakat tek başıma bu kısa sürede bütün dersleri uzun uzadıya size anlatacak vaktim yoktu. Bu nedenle iki tane arkadaşım var. Onlara gittim, ricada bulundum. Ee, onları ikna ederken aslında sizin büyük rol oynadığınızı söylemek istiyorum. Çünkü bana gönderdiğiniz mesajlar onların ikna olmasında büyük rol oynadı. Hepsini teker teker okuttum. Dedim bakın bu insanlar e, böyle teşekkür ediyorlar. Bunu istiyorlar, bunu bekliyorlar. Ve e, bilgiye, doğru bilgiye ulaşma noktasında sıkıntı yaşıyorlar. Onlar da bir süre düşündükten sonra bunun gayet mantıklı ve güzel bir iş olacağını düşündüler. Aslında bizim yaptığımız iş bir nevi sosyal sorumluluk projesi olarak adlandırılabilir. Peki YouTube'a geçtik diye Instagram'daki hap videoları iptal mi edeceğiz, bitireceğiz mi? Kesinlikle hayır. Çünkü hap videolar bizim ilk göz ağrımız, değerlimiz. Hap videoları paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Peki aklınıza e, tabii ki şu soru geliyordur. YouTube'da uzun uzadıya ders anlatılacak. Hap videoda bir dakikalık video.
Onda ne anlatılacak, ne paylaşılacak? Çünkü uzun uzadıya dinlediği bir dersi kimse gidip kısa şeklinde dinlemek istemez. Arkadaşlar burada anlatacağız dersleri. Ee, Instagram üzerinden kısa videolarla ayrıcı noktalar. Böyle size soru çözdürecek, benim dikkatimi çeken, çoğu soruda çıkan veya çoğu zaman sizin karıştırdığınız noktaları kısa videolarla size anlatacağım. Hap videoları bu şekilde kullanacağız. YouTube sürecimiz başlıyor. Aslında e, bu videoyu da bir nevi deneme amaçlı çekiyorum. Çünkü ben daha önce bir video çekmedim. Bir yerde yayıncılık yapmadım. E, ekipmanları bir hafta içerisinde oluşturdum, siparişini verdim, geldiler. E, az çok deneme fırsatı buldum fakat ne kadar kaliteliler, ne kadar amacıma hizmet edecekler bilmiyorum. Eğer ki seste, görüntüde bir bozukluk, bir cızırtı varsa e, bunu yayınladığımda bana bildirirsiniz. Ben de arkadaşlarımdan, bu işi bilen insanlardan yardım alarak düzeltmeye çalışırım. Şimdi arkadaşlar diğer bir konu e, kaynaklarla ilgili. Bana her zaman soruyorsunuz, hocam hangi kaynağı kullanıyorsunuz veya hangi kaynağı çalışalım, konu anlatımlı olsun, soru bankası olsun. Arkadaşlar ben derslerimi anlatırken e, herhangi bir yayının konu anlatımlı kitabından çalışmıyorum. Ha, onlara göz atıyorum tabii ki, bu ne anlatmış, nasıl sorular sormuş, nerelere değinmiş, onlara göz atıyorum. Şunu söylemeliyim, hiçbir yayını kötülemiyorum, kesinlikle yanlış anlamayın. Fakat tek bir yayının konu anlatımlı kitabı size yeterli değil. Eğer konu anlatımından çalışmak istiyorsanız, ki bence böyle yapın, iki farklı yayının konu anlatımlı kitabını alın, ikisini çalışıp kendi özgül notlarınızı çıkarın. Tabii ki bu yeterli olmayacak. Soru bankasından soru çözmeniz gerekecek. Peki soru bankasını kaç tane almamız, nasıl çözmemiz gerekiyor? Arkadaşlar soru bankasında ben en az dört beş tane soru bankası öneriyorum. Çünkü siz konu anlatımlıya çalıştıktan sonra her şeyi öğrenmiş olmayacaksınız. Soru bankasında farklı soru tipleri ve farklı bilgilerle size katkı sağlayacaktır. Hocam siz hangi kaynaktan anlatıyorsunuz'a gelelim. Ee, ben akademik kaynaktan anlatıyorum arkadaşlar. Bunun ismini isteyen arkadaşlarım da oluyor. Fakat şunu söylemeliyim size. Sizin şu an vaktiniz akademik kaynaklara çalışmaya yetmez. Örneğin psikolojik danışma kuramlarından bahsedeyim. Benim iki üç tane e, kuramlar kitabım var. İki tanesi yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz dokuz yüz sayfalık kitaplar. Bir tanesi de dört yüz ya da beş yüz arası e, sayfa barındıran bir kitap. Şimdi ben bunların hepsini zaten daha önce okudum, çalıştım. Ee, oradan anlatıyorum. Siz bunun birine çalışmaya karar verseniz emin olun çok fazla vaktiniz gider, vakit kaybı yaşarsınız. Bizim şu an için amacımız kısa sürede öğrenmemiz gereken, öğrenebileceğimiz en iyi şeyleri, en kaliteli bilgileri öğrenmek.
Çünkü e, alanımız insanla ilgili bir alan. Her şey sorulabilir. Biz çok iyi çalıştık, çok iyi biliyoruz dediğimiz anda karşımıza hiç bilmediğimiz yerden bir soru gelebilir. Çünkü derinliği olmayan, sonsuz denebilecek bilgi barındıran bir alan, bizler insanla uğraşıyoruz. Bu nedenle arkadaşlar e, akademik kaynaklara değil de konu anlatımlara yönelin ve iki farklı konu anlatımıyla kendi notunuzu çıkarın. Şundan da bahsetmek istiyorum son olarak, nasıl ders çalışmalıyım? Bizim alanda özellikle anahtar kelimeler çok önemli. Ee, tahtada göstereceğim. Bu benim de zamanında aslında uyguladığım bir metot. Kendimce buna ben bütün parça parça yöntemi adını verdim. Kendi şu an e, temas halinde olduğum arkadaşlarıma da bu yöntemi öneriyorum. Örneğin herhangi bir başlık. Bu başlıkta atıyorum. Şöyle sekiz on tane cümle olsun, açıklanmış olsun. Arkadaşlar e, ilk olarak okuyun. Bütününü okuyun. Bütününü okuduktan sonra tabii ki okurken şunu yapacaksınız. E, atıyorum bu cümle benim için önemli. Bu başlığı tanımlayan bir cümle. Buranın altını çiziyorum. Bu cümle önemli, şu cümle önemli ve şu cümle önemli. Bunların arasından dört beş tane cümle, yani özet mahiyetinde cümleleri seçiyorum. Bu benim parçam oluyor. Parçaya ulaştım mı? Parçaya ulaştım. Peki parçadan parçaya nasıl gideceğim? Bu parçalar içinde arkadaşlar o cümleleri tanımlayan kelimeler vardır. Tekrar okuyorum. O kelimeleri yuvarlak içerisine alıyorum. Şimdi bunlar aslında benim anahtar kelimelerim. Ben bu kelimeleri herhangi bir sorunun içerisinde gördüğümde bu cümleler benim aklıma gelecek. Son olarak da şunu yapmanızı istiyorum. Bu kelimeler içerisinden iki tane kelime seçin ve buraya yazın. Bunlar bizim anahtar kelimelerimiz olacak. Şimdi hemen hemen bunu yaparken üç defa aynı başlığa çalışmış olacaksınız. Bu çalışmanın sonucunda buradaki iki anahtar kelimeyi herhangi bir soru içerisinde öncülüğünde gördüğünüz zaman aslında birbiriyle bağlantılı şekilde bu konuyu hatırlayacaksınız. O soruyu yapma ihtimaliniz artacak. Tabii ki hatırlayamadığımız olabilir mi? Olabilir. Fakat bu yöntemle ben kendim uyguladığım e, normal çalışma yönteminden daha fazla verim elde edebiliyoruz. Arkadaşlar tanıtım videomuz bu kadar. Diğer iki arkadaşım e, bir süre sonra videolara başlayacak. P D R ve okul öncesi üçümüz de e, P D R ve okul öncesi alanlarından videolar çekip yayınlayacağız. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.